Milli edebiyat zevkini sürdüren şiir. 4. Orhan Şaik Gökyay. Şiirlerinde aşık edebiyatı geleneğinin havası hakimdir. Eleştiri ve edebiyat araştırmalarıyla tanınmış, Türk divan ve halk edebiyatının pek çok sorununu işlemiştir. Şiir, eleştiri, inceleme, deneme türünde eserler vermiştir. Saz sanatçısı Orhan Bey şairlik yapmak ister. Aşık edebiyatına merak sarar. Hem beste hem güfte yapmak ister. Sazını eline alır. Ancak sazını çalmak için mızrap bulamaz. Ellerini havaya açar. "Tanrım, ben bu sazı nasıl çalacağım?" der. Gökten yay gelir. Orhan Bey şaşırır. Daha önce hiç keman yayı ile saz çalmamıştır. Denemeye karar verir ve yeni bir ekol oluşturur. Orhan Bey'in dedesi ünlü bir gezginmiş. Katiplik yapmış. Osmanlı döneminde Katip Çelebi'den Seçmeler isminde kitap yazmış. Aynı zamanda dürüst ve kimsenin hakkını yemez, kendi hakkını da yedirmezmiş. Destursuz bağa girenleri yakalatmış, hapse mahkum ettirmiş. Orhan Bey de dedesinden kalan Dedem Korkut'un kitabını okumaya başlar. Kitabın ilk bölümü dedesinin korkularını kaleme aldığı bölümdür. İkinci bölümde ise vatanın güzellikleriyle gözlemler yer alır. Orhan Bey şarkı yazmak için kitapta vatan ile ilgili birkaç şiir aramaktadır. Aradığı şiiri bulur. Bu vatan kimin? Hemen bu şiire beste yapar. Eserler: 1. Katip Çelebi'den Seçmeler. 2. Destursuz Bağa Girenler. 3. Dedem Korkut'un Kitabı. 4. Birkaç şiir. 5. Bu Vatan Kimin?